YouTube videosu çekebilmek için Osmo kamera almıştım. Bunun da yüz takip özelliği var. Bakın. Beni şu anda takip ediyor. Yüz takip özelliğini kullanarak evimizi temizleyeceğiz. Ben ilk olarak hep ne yapıyorum biliyor musunuz? Koltukların üzerini toplamakla başlıyorum. Koltukların üzeri dağınık olunca sinirlerim çok bozuluyor. Şunu asacağız birlikte odamıza. Bunu da odaya asacağız. Bunu da odaya götüreceğiz. Bu arada ben yalnız yaşıyorum ya. Yalnız yaşadığım için böyle temizlik yaparken canım sıkılıyor ya. Ben robot süpürge aldım. Robot süpürge çalışırken ben de o sırada evi topluyorum. Kendime böyle bir motivasyon buldum. Size de bir motivasyon kaynağı olacaksa siz de alabilirsiniz. Ben bu paspas petlerini yıkayacağım. Baksanıza her gün evi süpürüyorum. Her gün böyle oluyor. Mental breakdown geçiriyorum. E, acaba sadece ben mi kendimi böyle kötü hissediyorum? Benim gibi kendini böyle kötü hisseden insanlar yok mu? Ayda bir böyle bana bir, bir şeyler oluyor. Demir eksikliği mi var? Vitamin eksikliği mi var? Dopamin eksikliği mi var bende? Bir şey var ama yani. Makineye attık. Acaba diyorum ki yalnız yaşadığım için mi böyle oluyor? Ondan da emin değilim. Şimdi bakın bunun sonunda mumlar eşliğinde, kahve eşliğinde günlük yazmak var. Eğer ki bir şeye motivasyonunuz yoksa ilk önce o şeyi yapmak için kendinize bir motivasyon kaynağı bulun. Ödüllendirme sistemi yapabilirsiniz kendinize. Ben evi temizledikten sonra neyle ödüllendirileceğim? Bir kahve, mum ışığında ve müzik dinlemek. Camları kapıları açarsın, serin serin rüzgarlar eser. Evin mis gibi kokuyordur. Benim şu an motivasyonum yerinde. Eve taptaze bir hava getirmek için koltuk üstündeki bütün örtüleri atıyorum. Yeniden yıkayacağız. Bazen bana böyle gelenler geliyor, bir anda her şeyi atıp yıkamak istiyorum. Temiz olsalar bile yıkayasım geliyor, bilmiyorum. Haftada bir koltuk örtülerini yıkamazsam da içim hiç rahat etmiyor. Yaşadığım için böyle hissediyorumdur. Ne kadar koltukların üstünü kedi tüyü toplayıcı ruloyla rulolasam da yeterli gelmiyor ve haftada bir bu koltuk örtülerini yıkıyorum. Koltukları da yıkıyorum. Koltuk yıkama makinesi almıştım. Bir ara Çiko koltuğumun üstüne işemişti çünkü. Ayda bir koltuk yıkamacı çağıracağım ama kendim yıkayayım dedim. Modunu yükseltmenin en kolay yöntemlerinden birisi de müzik açmaktır. En sevdiğin müzikleri dinleyerek enerjini yükseltmektir. Bir Mustafa Sandal dinledim. Şimdi de Semicenk dinliyorum. Benim enerji booster'ım. İki tip insan vardır. Bir kulaklıkla müzik dinlerken enerji boostlayan, bir de şarkıyı bangır bangır açarak dışarı, dış sesle dinleyerek e, enerjisini boostlayan insan. İlk kategoride yer alıyorum. Yani kulaklığını takarak enerjisini boostlayan insan. Bütün dünya etrafımda dönüyormuş gibi hissediyorum. Ve kendimi izole ediyorum böylelikle.
Birden, nedenini bilmeden birden geçiyor zaman ama kimse dönüp bakmıyor ardından, bilsen değerini Bilmesen de yanmaz canım anla ama gözümden düşenler ardarda.
Neyse bu kadar Semicenk yeter. Instagram'da yorumlarda temizlik videolarımı çok özlediğinizi söylemiştiniz. Ben de size upuzun bir temizlik videosu yapmaya karar verdim. Ve sıfırdan başlıyorum. Sıfırdan başlamak gerçekten çok zor. Bu arada yeni temizlik robotu almıştım kendime. Şimdi onun paspaslarını temizliyorum. Maruderm'in yağ bazlı yüz temizleme jeliyle paspaslarımı temizliyorum ve gerçekten lekeyi o kadar güzel çıkartıyor ki anlatamam.
Pas.
Ben tüm bu işleri yaparken makine bitti.
T.
İçindeki çamaşırları da çıkartıp astım. Ev pırıl pırıl oldu, tertemiz, mis gibi kokuyor. Ve şimdi sırada ne var biliyor musunuz? Evet, size bahsettiğim işte o an geldi. Zihnimi susturamadığım bir dönemden geçiyordum. Bana çok iyi geleceğini bildiğim bir şey yapmaya karar verdim. Evin her yerini tertemiz yaptıktan sonra en sevdiğim kokulu mumlarımı yaktım.
Tım.
Enerjimi temizlemesi için doğal taşlarımı koydum. Tütsümü yaktım ve evi de bir güzel tütsüledim. Arka fonda sadece yağmur sesi, dalga sesi, su sesi içeren playlist açtım.
İren.
Kahvemi de yaptım ve günlüğümü elime aldım.
Dım.
Beni rahatsız eden, içimi sıkan, ilerlememe engel olan, anksiyete yaratan, hayatımda yolunda gitmediğini düşündüğüm her şeyi yazmaya karar verdim.
Tan.
Her sabah uyandığımda nasıl hissettiğimi, gün bittikten sonra akşam uyumadan önce, gün içinde nasıl hissettiğimi, neler olduğunu ve şu an nasıl hissettiğimi, her şeyi kendime itiraf ettim ve bu sayfalara yazdım.
Mi. Önce.
Uzun zamandır duygularıma önem vermediğimi fark ettim. Her şeyi içime attığımı, kendime bile itiraf edemediğimi fark ettim. Duygularımı kimseye açmadığımı fark ettim. Ve bu videonun ertesi günü işimden ayrıldım.
Tım.
Kendime yeni bir düzen kurdum.
Hayat.
Hayatıma yepyeni bir sayfa açtım.
Tım.
Çünkü artık ne istediğimi biliyordum. Bu videonun aslında sandığınızdan daha çok önemi var benim için. Hikayemi merak ediyorsan abone ol. Ben de senin için yeni videoları hazırlıyorum. Hoşça kal.